Evlilik düşünüyor musun? Çok düşünmüyorum ya. Yani düşünün... Ya bu arada yani düşünmek için de yani ne eksik bilin bakalım. Eksik olan parça olursa düşünürüz. Ee, ama ben yani gönlümden geçen imzasız evlilik. Yani o imzayı atınca bozuluyor biraz ya işler. O heyecanı meyecanı kaçıyor. <laughs> Hani güzel yani hani tarafların istediği zaman bırakıp gidebilme şeyi var ya, o diri tutuyor ilişkiyi. Bir ara evliydim, şu an dulum. <laughs> Abi bilmiyorum Semih Saygıner falan da ben neyse şimdi bizim ya Türkiye mentaline biraz aykırıyım ben. Şimdi konuşunca da çok şey oluyor. E, Abartıyor oluyorum yani, saçmalıyorsun falan diyorlar. Ya benim şeyim, ben evlilik olursa da bilmiyorum. Yani çok zorunda kalmazsam imzasız evlilik isterim yani. Nafaka ödüyor musun? Oğlum size ne amına koyayım ya? Hani geçmişimi kurcalamayın. Günceli konuşuyoruz da yani bırakın geçmişim falan şey yapmayın. İmzasız evlilik, imza atmadığın evlilik cüzdanı olmayan evlilik. Yani birlikte yaşamak işte. Tuba edit yapıp salacaklar yine girmiş toplara. Evet ya bak zaten geçen yayın kaptırdım kendime. Böyle bir ton şey söyledim, saçmaladım yani. Hani aslında söylemek istediğim şeyi yanlış anlattım. Sonra şeyi çıktı. Ee, yanlış <laughs> yerlere gitti konular. Canımız sıkıldı. Çabalıyor mu peki? Yani çabalamıyorum da aslında. Ama yani nasıl olacak ki? Nasıl olacak bilmiyorum. Oturuyoruz evde bütün gün çalışıyoruz yani. yirmi beşine kadar bu işleri yaptın yaptın. yirmi beş, yirmi yedi, otuzdan sonra kesiliyor arkadaşlar yani. İşte ilkokul arkadaşlarınız, ortaokul arkadaşlarınız, lise arkadaşlarınız, ilk iş hayatınızdaki insanlar. Yani o tayfayı bir deniyorsunuz yirmi beş yirmi yediye kadar. Yani aa bak şu vardı, bak bu iyiydi, bir deneyeyim yazayım şuna falan. O deneyeceğin alternatifler bir noktadan sonra tükeniyor. Çıkıp sokağa yeni insan da bulamıyorsun. Ee, zorlaşıyor yani iş. Belli bir yaştan sonra hepten seçicilik de artıyor falan. Bakın otuz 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 beş yaş aralığındaki, otuz kırk yaş aralığındaki bekar insanlara sorun. Hepsi der ki artık zor yani. <clears throat> Herkes aynı oluyor. Ben kimle konuşsam otuz otuz beşten sonra diyor ki lan ne yapayım, sokağa çıkıp şey mi yapayım, kısmetse olur'a mı katılayım? İşte maksimum çiftleşme app'lerine giriyorsun. Oradan da yani bir verim alınabildiğini çok düşünmüyorum yani. Çok nadiren. Abi hobi edinsin. Oğlum ha- hobim bu benim. Borsa. Alıyorum, satıyorum. Ürün geliştiriyorum. Haber sitesi geliştiriyorum. Haber giriyorum. Tuğla veri yazılımı yapıyorum.
Oğlum bak şaka maka bir yılda insanlar yatarken biz bir dünya iş yaptık. Haber sitesi yaptık, tool sitesi yaptık, bir ton iş yaptık yani. Spora başlasana. Ya spor salonu beni boğuyor ya. Şimdi yaz gelecek, ben Bodrum'da yaşıyorum. Gireceğim şeye, havuza, denize her gün gireceğim. Yarım saat bir saat yüzeceğim. İşte şeyimde basket potam var bir tane arkada. Basket oynuyorum mesela. Ee, şu yaza kadar bir ürünlerimiz bir bitsin, ben sporuma başlayacağım. Kendime bakacağım birazcık. Twitter logo mu değişti? Oğlum bak keserim sizi. Tek başıma oynuyorum basket. Banla banla. Yani mutla böyle bir işte yazamasın. Bir on gün yazamasın mesela. Varsa öyle bir şey. Aynen. on dakikada olur. Direkt banlayın. Yanlış haber veren, manipülasyon yapan direkt banlayın abi. Basket var ya, basket, yüzme, günlük egzersiz, her gün esneme hareketlerim var benim bir ufak. Böyle minik. Şınavım, mekiğim var her gün bak. Her gün çekiyorum ha. News yanlış haber verince, News haberi News vermiyor ki, o da başka bir yerden çekiyor. Yani şimdi Coin'in kendi sayfasından alıyor haberi. O haberi yanlış verdiyse ne yapalım? Her gün iki tur yirmişer şınavım var. Mekik her gün olmuyor, sallamayayım da şınav çekiyorum ama. Sen yirmi şınav çek aralıksız yirmi sub hediye edeceğim. Oğlum sen manyak mısın lan? Şimdi soyun, soyundurtmayın benim. Benim üst gövdem süper. Şeyim yani. Diriyim. Şeyi bir halimiz mi var? yirmi şınav ne? elli tane çekerim ben. Şimdi beni şey yaptırtmayın burada. Yayında çıkarıp <laughs> şınav çektirmeyin bana. Ama çekerim yani. Biliyorsunuz yalan bende yok. Çekerim. Mümkünatı yok bu arada. Lan çekerim ya. Melih kaç tane çekerim? elli tane çek. Kanka elli çekemesem de otuzum fix. otuz beş çok rahat çekerim. Ben zayıfım ben. İncecik adamım oğlum. Şeyim yok yani. Bak dümdüz zayıf bir insanım. Bak fit. Normal bir insanım. Yani yapacağımız şu elli tane. <laughs> Size çekiyormuşum burada. <laughs> Olacak iş değil. Ya otuz çekilir. otuz kırk çekerim ama elli bilmiyorum. Her gün yirmi çekiyorum arkadaşlar. Yalan değil ya. Yalan borcum mu var size? Melih gelsin yarın. E, çekeyim Melih'in gözünün önünde. O size söylesin kaç çektiğim. Bak bir arkadaş da Nick'i vurucu time. Uyuduğun sırada büyük bir fırsat kaçırdın mı trade ederek? Bak kaçtır bunu soruyor. <laughs> Bunu niye bu kadar merak ettin? Uyuduğum sırada neler kaçmıştır var ya. Oo, uyurken neler kaçmıştır? Neler oluyor piyasada? Bilmiyorum ki. Çetelesini tutamam yani.
Chat'te şu an bir tane dişi olmadığına eminim. Ya geçin onları. Vardır. İki tane falan vardır yani. yüzde doksan sekizimiz erkek. Bunu biliyorum. Aa bak varmış. Bir. <laughs> O da zaten Ninja ekibinde <laughs> Buket var. Buket'i de biliyoruz. <laughs> Tamam iki bak. yüzde doksan sekiz dedim. yüz doksan sekiz. Onlar da yabancı değil yani arkadaş. Kemal senin eski gıcırdayan koltuğu hatırladım. O zaman da yazardım V D kırk al gözünü seveyim. Bu da mı gıcır diyor? Bu gıcırdamıyor ya. Tamam mı? Anladım. Varsınız. Teşekkür ederim. İzleyen hanımefendi arkadaşlarımız. Bu chat'in kusuruna bakmayın. Yani böyle bir şey yapıyorsun, boku çıkıyor. Sa- Yarım saatten beri abi çek, şınav çek, şınav çek yani. Evet, hoş değil, biraz askerlik şubesi muhabbeti. Biz daha çok hayata dair, daha çok güzel sohbetimizi edelim. Hadi bize bir abi tavsiyesi ver. Ne vereyim? Tavsiye bol bende yani. Her, her bok geldi başımıza. Her bok hakkında tavsiye verebilirim yani. Tavsiyeden bol ne var? Her gün egzersiz yapın mesela. Her gün egzersiz yapmak çok önemli. Ben kahvaltımı yapıyorum. Bak sabah rutinim. Discord'dakiler bilir. Türk kahvemi içiyorum. Bir kahveyle başlıyorum güne. Elimi yüzümü yıkıyorum. Soğuk su inanılmaz şey yapıyor. Açıyor. Buz gibi su. Ee, ardından kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltımı hazırladıktan sonra geçiyorum ekran başına. Yarım saat sonra çıkıyorum kapının önüne bahçeye. Bir esniyorum böyle bir on dakika. Şöyle böyle. Esnemek önemli. Çok ekran başındayız çünkü. Yani bu işi yapanlar özellikle. Bir şınav çekiyorum, bir mekik çekiyorum. İki hareket yapıyorum. Güne ba- öyle başlıyorum. Egzersiz çok önemli sağlık için. Yoga yapmıyorum. Yoga ben karşıyım yoga gibi şeylere. Ama egzersiz bu. Esneme hareketleri yani. <laughs> Tamam. Oğlum vallahi yapıyorum ya. Bak fitim, dümdüz adamım ben, ekran başından kalkmıyorum. Çok oturan insanların bir, bir hareket katması lazım hayatına. Vallahi bak yani. Eskiden şey değildim ben. E, hareket sıfırın sıfırı ama e, otuzdan sonra bir hareketi arttırmak gerekiyor. Fit değilsin, dümdüzsün kanka. E tamam, fit oluyor işte oğlum. doksan ikiliyim, otuz bir yaşındayım. <laughs> Evde tek başına yemek işini nasıl hallediyorsun? De, diyorum ya sabah kahvaltımı fix hazırlıyorum. E, akşam da e, mutlaka bir çıkıp işte ev yemekçilerim var yakınlarda, gidip e, ev yemeği yiyorum.